Benim kudretimin ulaştığı yere onların hayalleri dahi ulaşamaz.
Gizlice derebeyleri öldürürüz. Kellelerini Mehmet'e yollarız. Sonra sıra ona gelecek.
Nizam korkuyla değil, adalet ile ola. Talih ki nice insanları kalabalıklar içinde yalnızlığa mahkum eder.
Sizi de mi?
Saraya geleceksin. Yoksa öleceksin.
Mehmet için bile olsa abine ihanet etmezsin değil mi sevgili Radu?
Şunu tevkif edin, yakalayın.
Mahmud Paşa bilmez mi? Gittiği bu yolun sonu dar ağacıdır.
Siz Prenses Rose'u hatun olarak alıp zevceniz ederseniz ne varsa ortadan kalkar.
Rızasız bağın gülü derilir mi?
Mehmed, Fetihler Sultanı, Salı günü TRT 1'de.